Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine ikinci dereceden denklemlerin üçüncü testiyle devam ediyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş. Hatta parabol değil mi? İkinci dereceden olduğu için. F eğrisinin kökleri x bir ve x ikidir. A B C D dikdörtgenin D köşesi eğrinin üzerindedir diyor arkadaşlar. D ve B'nin koordinatlarını bize vermiş. Alan A B C D'yi istiyor bizden. Alan A B C D'yi bulabilmek için, yani dikdörtgenin alanını bulabilmek için kısa kenar ve uzun kenarını ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. Şimdi bu eğrinin kökleri x bir ve x iki olduğundan dolayı kökler toplamını biz bir bulalım arkadaşlar. Hazırda bekletelim. Eksi b bölü a'dan ne olacak? Eksi dört gelecek. Kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi on iki gelmiş olacak arkadaşlar. Tamam. E şimdi D'nin koordinatlarına ben bakacak olursam, D'nin koordinatlarına bakacak olursam x bir artı x iki bölü iki değil mi? Evet, kökler toplamı eksi dörttü. Eksi dördü ikiye bölersem ne olacak? Eksi iki olmuş olacak. E peki e, ben şu yüksekliği bulabilir miyim arkadaşlar? Bulurum. Niye? Şu eğride x gördüğüm yere eksi iki yazdığım zaman ordinatını bulmuş olurum. Eksi ikinin karesinden eksi dört artı sekiz artı on ikiden ne geldi? yirmi, on altı gelmiş oldu arkadaşlar. Bakın şurası on altı. E o zaman burası da ne olmuş olacak? on altı olmuş olacak. E kısa kenarını zaten bulmuş olduk. Bakın şurası iki birim ya. O zaman şurası da arkadaşlar ne olacak? D C uzunluğu da iki birim olacak. A B uzunluğu da iki birim olmuş olacak. Biz ya A D'yi ya da B C'yi bulacağız arkadaşlar. Onu da bulduktan sonra olay zaten bitti. Bakın B'nin koordinatlarını da vermiş. Kökler çarpımının eksi iki katıymış. E kökler çarpımı eksi on iki değil mi? Evet. E bunun eksi iki katı yirmi dört değil mi? Evet. E o zaman şunun tamamı yirmi dörtmüş. E yirmi dörtten on altıyı çıkartırsak da burası sekiz olacak. O zaman alan A B C'de iki çarpı sekizden on altı gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik ikiye. Yukarıdaki düzlemde yarıçapı x bölü pi birim olan tekerlek A noktasından x artı üç tam tur atarak A üssü noktasında durmuştur diyor. D noktası durduğu andaki duvara teğet noktasıdır. Bu tekerlek düzlem boyunca on dört x birim yol aldığına göre çemberin çapı kaç birimdir diye soruyor arkadaşlar. E şimdi biz e, çemberin çevresi iki pi r değil mi? iki pi r. E, R'yi de ben biliyorum. Yarıçap değil mi? iki pi çarpı, bakın x bölü pi yazacak olursam pi'ler birbirini götürecek. Ne olacak arkadaşlar? iki x olmuş olacak. Yani e, bu tekerlek bir tur attığında iki x birim ne olacak? Yol almış olacak arkadaşlar. E, toplamda on dört x birim yol almıyor mu? Yani bir turda iki x birim yol alıyorsa o zaman on dört x birim yol alma, alabilmek için ne yapması lazım? yedi x, yedi tur atması lazım. Nasıl buluyoruz? on dört x bölü iki x'ten yedi tur atması lazım. E bakın burada da bir tur sayısı var arkadaşlar. Tura tur denk getirecek olursam bu yedi aynı zamanda x artı üçe denk gelmiş olacak. X'i de buradan dört olarak bulmuş oluruz.
Çemberin çapını istiyordu arkadaşlar. E, yarıçapı x bölü pi ise çapı ne olacak? iki x bölü pi olmuş olacak. iki x bölü pi olacak. E, x'i de dört buldum. iki çarpı dört sekiz bölü pi gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik üçe. Yukarıdaki zeminde şekil birdeki çerçevenin C noktasının zemine uzaklığı, bakın C'nin zemine uzaklığı neymiş? iki x kare artı x artı birmiş. Tamam. Çerçevenin B noktasındaki B köşesindeki çivi sökülünce şekil ikideki C noktasının zemine olan uzaklığı x kare artı iki x artı üç birim oluyormuş. Bakın C'nin de zemine uzaklığı x kare artı iki x artı üç oluyormuş. Ve ilk konumuna göre on birim azalma oluyor. Yani ilk konuma göre bakın ilk konumda C'deydi. Şimdi bakın biraz daha aşağıda. Yani ben şundan bunu çıkardığım zaman aradaki fark ne olacak? on olmuş olacak. iki x kare artı x artı birden ne yapacağım? X kare artı iki x artı üçü çıkaracağım ve on birim bulmuş olacağım. Şu eksiği dağıttıktan sonra arkadaşlar ne olacak? iki x kareden x kare çıkarsa x kare gelecek. X eksi iki x'ten eksi x gelecek. bir eksi üçten de ne gelecek? Eksi iki gelecek, eşittir on. X kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıracak olursam x eksi dört çarpı x artı üç eşittir sıfır. X buradan dört veya x eşittir eksi üç olmuş olacak arkadaşlar. Ee, x kaç birimdir diyordu. Bakın e, x'i buradan dört olarak bulabiliriz. Tamam. Geldik dörde. Bakın e, iki tane denklem verilmiş böyle. Kökleri x bir ve x iki olan ikinci dereceden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Yani benim ikinci dereceden denklemi bulabilmem için kökler toplamı ve kökler çarpımına ihtiyacım var. Onu da şu iki bilgiden ne yapacağım? Oluşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuraya şu ilk kısma dikkat edecek olursanız arkadaşlar, bu kökün içerisinde bir gizli tam kare e, ifade var. Kök x bir artı kök x ikinin karesi demiş olsam arkadaşlar, e, bakın birinciyi açtığım zaman birincinin karesi x bir var mı? Var. İkincinin karesi x iki var mı? Var. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı var mı? E, işte arkadaşlar o da burada. Bu neymiş? beşmiş. O zaman ben buradan kök x bir artı kök x ikinin beş olduğunu söyleyebilirim. Buradan da zaten ikinci bilgiden x bir eksi x iki eşittir beş bilgisi verilmiş. Ama burada köklü olarak yazdığımız için arkadaşlar ben de bunu ne yapayım? Köklü olarak yazayım. Nasıl yani? Kök x bir eksi kök x iki çarpı kök x bir artı kök x iki şeklinde yazsam herhangi bir mahsur olmaz herhalde, değil mi? Çünkü iki kare farkından dolayı yine x bir eksi x iki gelmiş olacak. E bunun beş olduğunu söyledik. O zaman kök bir eksi e, kök x iki ne olacak? bir olacak arkadaşlar, çarpımları beş yapsın diye. Şöyle kök x bir artı kök x iki eşittir beş. Kök x bir eksi kök x iki eşittir bir. Taraf tarafa toplayacak olursam kök x ikiler birbirini götürecek. iki kök x bir eşittir altı. Kök x bir üç. x bir de buradan ne gelecek? dokuz olacak.
Şurada yerine yazacak olursam arkadaşlar e, kök x bir ne olacak? E, üç olacak. E, x iki de buradan dört gelecek arkadaşlar. X iki de buradan dört gelmiş olacak. E, kökler toplamı ve kökler çarpımını bulacak olursam bakın x bir artı x iki ne olacak? dokuz artı dörtten on üç gelecek. Kökler çarpımı da x bir çarpı x ikiden dokuz çarpı dörtten otuz altı gelecek. Kökler toplamı on üç. Kökler çarpımı da otuz altı olan denklem bakın C şıkkında mevcut. Geldik beşe. Bu denklemin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Buna göre bu toplam kaça eşittir? E, paydalarını eşitleyelim. Ne yapalım? E, x iki üzeri x bir ile çarpalım. Bunu da x bir üzeri x bir ile çarpalım arkadaşlar. O zaman pay kısmı ne olacak? Bakın pay kısmı e, x iki üzeri x iki çarpı x iki üzeri x bir artı x bir üzeri x iki çarpı x bir çarpı e, x bir üzeri x bir bölü x bir üzeri x bir çarpı x iki çar, e, üzeri x bir ifadesi gelmiş olacak. Bakın şunları kendi aralarında biraz bir düzene sokacak olursak tabanları eşit. Bakın tabanları aynı çarpım durumunda. O zaman ne yapabilirim ben bunları? Üstlerini toplayacağım. x iki üzeri x bir artı x iki gelecek. Artı yine benzer durum burada var. x bir üzeri bakın yine üstü ne olacak? x bir artı x iki. Paydaya bakalım. Bunların da bakın e, arkadaşlar dikkat edecek olursanız bu sefer üstleri eşit. O zaman ne yapacağım? Tabanlarını çarpım durumunda yazabilirim. Şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Değil mi? Evet. Şimdi x bir artı x ikinin ben şuradan e, ve x bir çarpı x ikiyi bulabilirim. Yani topla, e, kökler toplamını ve kökler çarpımını bulabilirim. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan bir. Kökler çarpımı da c bölü a'dan ne gelecek? bir gelmiş olacak arkadaşlar. Buradan x iki üzeri kökler toplamı bir geldi. Burası bir. Artı e, x bir üzeri bakın kökler toplamı birdi. Burası da ne geldi? x bir geldi. Bölü kökler çarpımı da birdi arkadaşlar. bir üzeri x birden bir gelecek. Bakın yukarıda yine kökler toplamı oluştu. x bir artı x iki. Onda ben bir olduğunu biliyorum. bir bölü birden sonucumuz bir gelmiş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik altı. İki tane telsizden birinci, birinci telsiz x kare kilometrelik bir uzaklığa kadar etki etmektedir diyor. İki tane telsizimiz varmış. Birinci telsiz ve ikinci telsiz. Tamam. Birincisi x kare. Tamam. İkinci telsiz ise birinci telsizin altmış dört katının, birinci telsizin altmış dört katının karekökü kadarlık e, bir uzaklığa etki etmektedir. E, bu da sekiz x değil mi arkadaşlar? Tamam. İkisinin yaptığı toplam etki ne olacak? X kare artı sekiz x Ee, en çok uzaklığı en çok yirmi kilometre olduğuna göre uzaklığı en çok yirmi kilometre demek yirmi de olabilir, aşağısı da olabilir demek. Yani küçük eşittir yirmi olacak arkadaşlar. Tamam. İkinci telsizin yaptığı etki en çok kaçtır? sekiz x'in maksimum olmasını istiyorum. E, haliyle x'in en büyük değerini benim ne yapmam lazım? Bulmam lazım. yirmiyi sol tarafa atacak olursam eksi yirmi küçük eşittir sıfır. Buradan x artı on çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Buradan köklerimiz eksi on ve ne gelecek? iki gelecek. Bunları tablo, tablo yaparım arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru eksi on ve iki dedim. E, x karenin katsayısı artı olduğundan dolayı sağdan itibaren artı eksi artı diye başladım. Sıfırdan küçük olduğu taraf ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan küçük olduğu taraf bakın eksi on ile iki aralığı. E ben x'in maksimum değerini e, arıyorum. Bakın burada eşitlik var. Dahillik olduğundan dolayı x'i ben en büyük iki seçebilirim. iki seçersem de iki çarpı sekiz çarpı ikiden de on altı bulmuş olurum. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik yediye. Bu denklemin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre diyor bu toplam kaçtır? Şimdi arkadaşlar x bir ve x iki bu denklemin kökleri ise bu denklemi ne yapacak? Sağlayacak arkadaşlar. X gördüğüm yere x bir yazacak olursam x bir kare şurada bahsediyorum. Eksi dört x bir eşittir. Ne olacak? iki gelmiş olacak. Tamam. E, aynı zamanda x iki de bunun kökü olduğundan dolayı x iki de sağlayacak. x ikinin karesi eksi dört x iki eşittir. Ne olacak arkadaşlar? iki olmuş olacak. Tamam. Şimdi şu bizden istenen ifadeye bakacak olsam bak şu alt tarafa bakalım, paydaya bakacak olsam x, x bir kare eksi beş x bir. Şimdi x bir ile ifa, e, ifade ettiğimiz kısım bu arkadaşlar. Denklemimiz bu. Ama e, burada bizim elimizde eksi dört x bir var. Bizden istenen ifadede eksi beş x bir var. Ben her tarafa ne yapacağım arkadaşlar? Eksi x bir eksi x bir eklemem lazım. Eksi x bir eklemem lazım. Burası ne oldu? x bir kare eksi beş x bir eşittir iki eksi x bir oldu. Yani ben x bir kare eksi beş x bir yerine iki eksi x bir yazabiliyormuşum. Şurası iki eksi x bir. E paydası arkadaşlar x bir eksi iki. E, alt tarafı da ben eksi parantezinde alırsam x bir eksi x e, eksi iki yapmaz mı? Evet. Artı. Şimdi şuraya bakalım. x iki kare. Arkadaşlar onda ne yapacağım? Buradan elde edeceğim. E benim elimde eksi dört x iki var ama burada eksi altı x iki var. O zaman benzer mantıktan ne yapacağım? Eksi iki x iki eksi iki x iki ne yapmam lazım? Eklemem lazım. Haliyle burası x bir x iki kare eksi altı x iki eşittir iki eksi iki x iki gelmiş oldu. Şimdi şuradaki ifadenin yerine ne yapacağım arkadaşlar? iki eksi, hatta iki parantezine alacak olursam bir eksi x iki yapacak. Bölü payda da bir eksi x iki gelmiş olacak. Bunlar birbirini götürecek. Burada eksi bir kaldı. Artı bunlar da birbirini götürecek. Burada da iki kaldı. iki eksi birden de bir gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı.
Geldik sekize. x bir ile x ikinin toplamı sıfırdan farklı diyor arkadaşlar. sıfır olduğu zaman ne oluyor? Simetrik kök olmuş oluyor değil mi? Bakın böyle bir denklem verilmiş. Bu denklemin kökleri de yine x bir artı x iki, x bir ve x iki'ymiş. E bunun kökler toplamını ben bulabilir miyim arkadaşlar? Kökler toplamı x bir artı x iki değil mi? Evet. Yani x'in katsayısının x karenin katsayısına oranını, oranını alacağız. Bir de eksiyle çarpacağız. Yani ne olacak arkadaşlar? bir gelmiş olacak. E kökler çarpımı da x bir çarpı x iki de e, ne olacak? Eksi altı bölü ne olacak? x bir artı x iki olacak. E ben x bir artı x ikinin bir olduğunu biliyorum. Kökler çarpımında ne oldu? Eksi altı bölü birden eksi altı gelmiş oldu. Bunları bir not edelim. Şimdi bu denklemle ilgili olarak diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Kökler toplamı birdir. Onu zaten bulduk. Kökler çarpımı eksi ikidir. Hayır, kökler çarpımını eksi altı bulduk. Bu yanlış. Kökler farkının mutlak değeri beştir. Kökler farkının mutlak değeri. E bu ne demekti arkadaşlar? Kök delta bölü a demekti. Değil mi? Kök delta bölü a demekti. E şimdi delta, delta'nın ben b kare eksi dört a c olduğunu bilmiyor muyum? Evet. E B, B dediğim arkadaşlar x'in katsayısı. X'in katsayısı ne? Şu. Eksi x bir artı x ikinin karesi. Eksi dört çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı. Yani x bir artı x iki çarpı c dediğimizde sabit sayı. Yani o da eksi altı. Değil mi? Buna bir bakalım arkadaşlar. Ee, x bir artı x iki dediğim neydi benim? birdi. Ee, eksi birin karesi de ne yapacak? bir yapacak. Eksi, e, eksi altı ile eksi dördü çarparsam artı yirmi dört yapacak. Değil mi? x bir artı x iki de neydi arkadaşlar? birdi. Bakın bu da ne oldu? yirmi beş oldu. Yani ben delta'yı ne buldum arkadaşlar? Delta'yı yirmi beş buldum. Getirip formülde yerine yazacak olsam kök delta ne olacak? Kök yirmi beş yani beş bölü a. A dediğim x karenin katsayısı. Yani x bir artı x iki. E, o kökler toplamıydı. E, onda ben bir buldum. birin mutlak değeri de bir gelecek. beş bölü birden de beş gelecek. Burada ne demiş? beş demiş arkadaşlar. Demek ki üçüncü öncülümüz de doğru. Buna göre cevabımız D şıkkı. Geldik dokuza. Y eksi x eşittir yirmi dört. Bir tane de burada denklem vermiş. Eşitliklerini sağlayan x'in alabileceği değerlerin oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi x'i sağ tarafa atarsam pozitif düşünmek adına y eşittir x artı yirmi dört olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar burada da otuz beşi şuraya paydasına atalım. Payda eşitli, e, payda eşitlersem ben burada hatta bir bölü x diyelim. Y yerine de bir bölü e, x artı yirmi dört yazalım şunu. X artı yirmi dört eşittir bir bölü otuz beş. Şimdi arkadaşlar payda eşitleme işlemi yapalım. Şöyle x ile değil mi? Ne gelecek? iki x artı yirmi dört bölü x kare artı yirmi dört x eşittir bir bölü otuz beş. İçler dışlar çarpımı yapalım. X kare artı yirmi dört x Eşittir yetmiş x artı e, otuz beş ile yirmi dördü çarparsam sekiz yüz kırk mı yapıyor? Evet, sekiz yüz kırk yapıyor. Buradan da x kare eksi e, kırk altı x eksi sekiz yüz kırk eşittir sıfır oluyor. E, kırk altıyı nasıl oluşturabiliriz? altmış eksi altmışa on dört desem on dört altı sekiz yüz kırk değil mi? E, eksi altmış artı on dörtten de eksi kırk altı geldi. Sıkıntı yok. Yani x eksi altmış çarpı x artı on dört eşittir sıfır. X buradan ya altmış gelecek, x buradan ya da eksi on dört gelmiş olacak. X'in alabileceği değerlerin oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Bakın eksi on dört bölü altmış veya altmış bölü eksi on dört olacak. Sadeleştirdiğim zaman eksi yedi bölü otuz şıklarda olduğu için ne yapacağım? Bunu diyeceğim. Ya da tam tersi eksi otuz bölü yedi de olabilirdi. Tamam. Geldik onuncu ve son sorumuz herhalde. Evet. Yukarıda üç arkadaşın forma numaraları göğüslerine yazılmıştır diyor. Tamam. x bir ve x iki numaralı forma, e, forma numaraları bu denklemin kökleridir diyor. x bir ve x iki bu denklemin köküymüş. Maça çıkacak olan bu üç ki, bu kişilerden bir ve iki göğüs numaralı kişilerin numaraları ardışık sayılardır. O zaman ardışık sayılarsa aralarındaki fark ne olacak arkadaşlar? Her halükarda bir olmuş olacak. Yani ne demek aynı zamanda x bir eksi x ikinin mutlak değeri bir diyelim. Niye mutlak değer yaptım? Hangisi hangisinden bir fazla bilmediğim için arkadaşlar. O yüzden mutlak değer ifadesini yazdık. Şimdi e, x bir ve x iki bu denklemin kökleri değil miydi? E ben bu denklemin köklerinde x bir artı x ikiyi bulabilirim. Eksi b bölü a'dan ne gelecek? yirmi bir gelecek. E kökler çarpımı da x bir çarpı x iki c bölü a'dan dokuz x üç artı iki bölü birden değil mi? dokuz x üç artı iki gelmiş olur. Hemen arkadaşlar şu aradaki fark bir. Bunların toplamları da yirmi bir ya. on ile on bir desem. Tabi on bire on da olabilir. Hangisinin e, büyük olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. x üç değeri kaçtır diyor. Bir bulalım. Bir bulalım. E, her halükarda bakın her halükarda x bir ile x bir ile x ikiyi çarptığım zaman, yani ben on bir ile onu çarpsam da yüz on, on ile on biri çarpsam da yüz on. Kökler çarpımı değişmiyor. Şurası neymiş? yüz on eşittir dokuz x üç artı iki gelecek. dokuz x üç eşittir yüz sekiz. Her tarafı dokuza bölersem de x üç eşittir on iki gelmiş olur. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.